Ver
Evet arkadaşlar. Şu an Togun Süleyman'ın Mustafa. Ee, kaynanasının maaşını yiyen Doduk. Gıdıklığın Osman.
Kal bakalım.
Durdu sen saydan inme bizi çekersin. Evet şu an arzayı bulduk yapmaya gidiyoruz. Bizim elemanlar on iki kişiden altıya indi.
Sen daha kötü gidiyorsun.
Sen bizi kapatıyorsun Osman.
Yolu kapatma, yolu o yana.
Bak şuraya doğru at.
O dur ananı belanı satayım. Ya heyecanlanma arkadaş ya. Evet şu an su testi su yolunda kırılır. Bizim su da onun dibinde kırılmış.
Buraya daldı.
Gel gel.
Allah bari perişan et Allah.
E sen bay bana ya. Hadi bakayım nasıl.
Su su oraya geldim.
Buraya kalmış gibi.
Ben geleceğim ya.
<laughs>
Burada bir su fışkırtısı var.
Yok su akıyor lan. Devam ediyoruz.
Avunun şeyinde ya. Ha buradan direkt karı çıkamaz mı?
Yok yok.
Yok abi manyak mısın? Buradan nasıl çıkayım?
Suyu, bu, suyu gördüm ben akıyor ya.
Ne zaman?
Aşağıdan yukarı.
Vallahi ananı belanı satayım. Bu zorlu koşul altında çalışan emekçi kardeşlerimiz şu an gördüğün gibi gıdıklığın Osman yaptığı günahların telafisinin peşinde.
Ya boru yarıldı muhakkak.
Hadi çıkalım belli olur abi. Yorum yapmaya gerek yok. Yolumuzu bulalım.
Aa burada nasıl boru almayı
Aa, daha ben su yapamam. Yarın gelirler yaparlar. Hazır suyu da aldılar götüler şeyi.
Burada ağaç küreği nerede? Burada abi yanında kürek var mı?
Durdu da.
He? He orada mı? Burada mı? Hı.
Osman!
Abi
Abi. Abi bir su arızayı bulmak da gerçekten büyük başarı ben size söyleyeyim.
Abi Doduk'un emeği çok büyük. Burada zıbıcı çok toplamış. Vallahi. Doduk.
Ama buradan ağrı geliyor da oradan hemen geçemedim. Suyu aşağı bile şey yapamıyorum.
Nerede öyle geldin?
Bana o burada bir yaş vardı. Ama arka tarafta adım.
Doduk. Muhtara söyleyeyim iki gün izin daha vereyim Mecid'le sağ.
Benim başım kel mi?
He, doğru sen de koyun yaymaya gidersin. Üç günde sağ verilecek.
Abi çok iyi olmuş abi. Oradan aşağı akmış.
He.
Dallardan düşen kar dolduruyor ha. Hayır hayır hayır.
Ya yorma kendini.
Arkadaş sabahtan beri küreye ben sallayayım. Suyu gördünüz kendinizi reklama verdiniz.
Sen ne zaman kuru kaldın öyle ya?
Aslı karıştırma orayı.
Görmedim ya. Canlı yayında bile yalan konuşuyor.
Ha karıştırma. <laughs> Akali itit.
Nasıl ya? Dere gibi akıyor şurada.
Ah komple çıkmış su ya.
Oradan bence o yolu. Burada var ya karını kıstırdı aşağı bastırdı.
İnşallah Maşa var mı yanımızda?
Attı marşından. Marşından da dört tane var. Bak.
Evet arkadaşlar Kılıçdaroğlu Başkan Fenerbahçe şampiyon. Haydin bakayım haydin hop.
Evet sıra şampiyon ya.
Yok abi ya.
Ya geçeceğim o hayalini unuttum. Abi.
Onu satayım bizi kaça geldi saat ara?
İşte olsun oraya. Niye batı bura batı buraya girme.
Saat dört. Dört.
O önüne karışmasın.
Buraya girme. Neyse
Ha çok derin ya. Eziyet etme kendine.
İstemiyorlar.
Ya kendine eziyet etmesene.
Burası sudur hep.
Bak.
Yok. Al bakayım bunu.
Bak.
Sudur burası bırak.
Ya ıslanırsın abi arkadaş.
Haydi bakayım.
Evet arkadaşlar.
Ben destek veriyorum.
Helal olsun size arkadaş ya. Madenden ikişer gün daha izin aldım size. Haydi bakayım.
Şimdi böyle şimdi.
O gelmiş tutar beni.
Osman bize kim izin verecek? Hadi bunlar.
Biz de ya biz de kendi kendimize ıslatırız ya.
Ya yapma böyle arkadaş ya.
Sağlık olsun, yeter ki suyumuz gelsin ya.
Sabahtan beri eline kürek almadın. Reklama girdik. Küreği eline aldık.
Oğlum. Bizde reklam yok.
<laughs>
Bizde iş var, reklam yok.
Evet, dolanırım kayınçıma.
Başından çıkmaz.
Gözümüz aydın.
Helal olsun. <laughs>
Çözdük olayı.
Helal olsun dediksa. Kaynanaya maaşı sağ helal olsun.
Dereye bak ha.
Hay gözümü seveyim bak.
Hacı benim ya reklamı yap.
Yaşasın. Orayı bırakın.
Togu İrfan akşama çimebilirsin. Bak bak ay mübarek.
Abi şey, bu su az geliyor.
Bana Az geliyor mu? Sahile geliyor gel.
Az geliyor ya. Bizim gelmemize gerek var mı daha?
Getir getir kuraya getir.
Bir zahmet gelin.
Evet arkadaşlar. Şu an akut kurtarma ekibi arızayı buldu.
Bu boru yetişmez. Abi keselim başına atalım. Başını uzatır arada.
Emine abla biz işi takip ediyoruz.
Hadi açalım oğlum sahil
Ya ha bunu nasıl götürdü arkadaş ya?
Efendim.
Ya buradan ağrı gider taşı etmeye.
Alo.
Ne?
Geri dönmeyelim.
Abi durum bu akşam köy çimebilir.
Ağrı kaçınca arkaya dönüyor.
Şu anda gözüne zaten.
Abi arızayı bulduk şu an on iki kişiyle yola çıktık, altı kişi kaldık. Vallahi gelemezsek bizden haber alın. Anasını satayım iki metre kar var. iki iki buçuk metre.
Durdu karı geldi.
Suyu içenler
Arızayı bulduk şu an. Onu yapıyoruz bakalım. Oradan bağlayacağız.
Ya olur mu?
He.
O sen abi yağmur suya kala.
Allah'ım yarabbim suya
Tamam. Şeyi o yanda arızayı bağlayacağız. O yanda biz boru çıkardık. O temeli wheel'in yerinde.
Beklesin beklesin.
O karşıya yanımızı.
Yok biz geri dönecek. Buradan daha gidemiyoruz. Aşağı yukarı bir saati bulur bizim geri dönmemiz. Çünkü öbür taraftan geçme şansımız yok. Uçak öyle diye.
Şüpheleniyordu. Siz dedim niye gitmediniz
Tamam.
Ya olsun.
size?
Şöyle düşürdük ya. Millet bize bol dua eder boş ver.
Evet arkadaşlar.
Önemli bu tutamaz.
Uzun çabalarımıza rağmen Soku Mustafa yirmi kişi gönderdi.
<laughs> Altı kişi.
Hacı Karo.
<laughs>
Ya ben bunlara dedim ki ben buradan niye gitmedim? Su ha bu yanlarda çıkmıştı dedim, aynen dediğim yerlerde çıkmış.
Ya madem büyüdün nereye geldin buradan?
Ben neredeydim? Maden değildim.
Küfür etme. Sabahtan ne gelmedin madem?
Arkadaşlar bunların hepsi kalleş.
Ha buradan ağrı gidelim dedim.
Geldi miydi buraya?
Ha buradan ağrı gelseydik bu suyu buluyorduk burada.
Neyse. Önemli olan arızayı bulmak. Buldu Allah'a şükür.
Şu öyle ya da böyle bulduk. Ha, geçti.
Ha. Gözümüz aydın kardeşim. Biz gözümüz aydın. Biraz.
Ne oldu Osman?
Ha sigara güzel telefonu sokmaya çalıştım.
<laughs>
Ya durdu ne etti, bayıldım oynadım.
O durdu. Durdu sayda bekliyor, bizi geri çekecek.
Ha buradan gideceğim, ha buradan.
Nereden?
Ha buradan ara gideceğim.
Gel durdu gel. <laughs>
Ha buradan gidelim. Ha suyu yolu biraz hemen gidelim.
Gel gel.
Ha buradan ha doğru ha bu ağacın altından bak.
Aa, ha buradan geçemiyor ki, arkadan vurdum.
Buradan geçemeyiz. Taraftan geldik ha.
Oradan geçilmez buradan abi.
Bak burayı bacağı aşağı.
Ay ananı satayım Osman.
Yerimiz yok değil mi? Yok yok. Evet keşke gireb olsaydı bir dal keserdi. Kırabilir mi elimizi acaba?
E, elle kırar onu. Şumuz.
Bir şey bir şey gider buradan olur mu? Boyu da kırarsın boyu boyu boyu.
Doğru karanlıkta buldum.
Hayır, hayır. Açalım bakalım abi ya açalım.
Hayır.
Abi dur dur. Abi yer daha var. Ananı sikeyim be. O buralar çok güzel olmuş ya. Biliyor musun ya? Abi canlı yayında mısın var?
Abi.
Tabii.
Bak
Kafadı yap.
Az kaçın oradan bana.
abi canlı yayına.
Az dur dur bizi öldüreceksin arkadaş sen de ya.
Abi burada yapacak olduğumuz
Ha bunu Osman'a ver.
İşte buraya biraz yapacağım.
Ha bunu Osman'a ver.
Kapattı mı?
Osman al.
İki maçın daha bu, bu uşak bu boruyu çekerek az durun acele edin.
Kapalı mı?
Yok yok kapatsın.
Bu boruyu uzatın durun.
Ha Osman.
Ha.
Kapat. Kapattın mı?
Aha nasıl uzatacağım Osman abi bak.
Kapatacağım.
Nasıl uzatacağım?
Nasıl?
Evet arkadaşlar suyu sonunda bulduk.
Nasıl uzatacağım?
Çok şükür Allah'ıma.
Ya düzü oldu ya düzü.